Sence ülkemizdeki mülteciler gitmeli mi kalmalı mı?
Bunun sorusu olur mu? Tabii ki gitmeli.
Bazıları kalmalı diyor.
Kalmalı diyen kim varsa o da mültecidir bence yani. <laughs> O yüzden.
Mültecileri kimse gönderemez buradan.
Neden?
Gönderemez. Çünkü mültecilere hepimizin ihtiyacı var.
Gitmeli.
Neden gitmeli?
Daha milliyetçi, daha ülkücü bir toplum elde edebilmek için.
Yani ben Malatya'da yaşıyorum mesela. Malatya'da mesela Suriyeli bir takım genç bayağı Türkleri baltalarla, satırlarla katlettiği haberlerde de görüldü yani bu yüzden.
Ümit Özdağ ile Süleyman Soylu arasındaki polemiği biliyor musun?
Biliyorum.
Kim haklı sence?
Ümit Özdağ.
Neden böyle düşündün?
Ya en başında kimse kimseye böyle hakaret etmemeli ve görüşlerine saygı duyduğumuz bir toplum olmamız gerekiyor. Bu yüzden.
Onun o davranışı yanlıştı.
Ümit Özdağ'ın davranışı mı yanlış?
İçişleri Bakanı'nın da o kadar ağır konuşması yanlıştı.
Peki sığınmacıların gönderileceğini söyledi Ümit Özdağ iktidara gelirse. Sen ne diyorsun buna?
Herkes söylüyor.
Gitmeliler mi?
Gitmeliler ama uluslararası anlaşmalara, ilişkilere göre ne gibi hakları varsa onlar o haklarını kullanacaklar. Biz de bizim haklarımızı kullanarak gönderebildiğimiz kadarını göndereceğiz.
Sence ülkemizdeki mülteciler gitmeli mi kalmalı mı?
Bunun sorusu olur mu? Tabii ki gitmeli.
Bazıları kalmalı diyor.
Kalmalı diyen kim varsa o da mültecidir bence yani. <laughs> O yüzden.
Neden gitmeli?
Ya kesinlikle gitmeliler çünkü hani Türkiye gibi değil burası. Her tarafa bakıyoruz, her yerde mülteci var. Yani insanlar rahat rahat yaşayamıyor burada kendi vatanı gibi.
Bu aralar çok fazla kadınların videolarını çekip paylaşıyorlar. Haberin var mı? Ne diyorsun bu duruma? Böyle bir şeyle karşılaşırsan ne yaparsın?
Böyle bir şeyle karşılaşırsam, hiç karşılaşmadım bu zamana kadar hani ama çok fazla var görüyoruz. Hani karşılaşırsam büyük ihtimal şok olurum yani, kalırım. Yani hiçbir şey yapamam herhalde, bilmiyorum. Yapmam gerekiyor ama yapamam.
Çünkü çok rahatsızlık veriyor bütün herkese, millete.
Ne gibi rahatsızlıklar?
<laughs> Yani videoları görüyorum kadınlara yapılan ya da herhangi bir insanlara yapılan şeyleri. Gitmeliler yani.
Neden pisler dedim?
Yani dışarıdan bakınca çok pis duruyorlar bence. Çok bence pisler yani.
Bu Süleyman Soylu ile Ümit Özdağ'ın arasındaki problemi biliyor musun?
Onlar kendi sorunları, bizim sorunumuz değil onlar.
Ümit Özdağ diyor ki Zafer Partisi'nin iktidara geleceği gün mültecileri göndereceğiz. Sen ne diyorsun bu işe?
Mültecileri kimse gönderemez buradan.
Neden?
Gönderemez. Çünkü mültecilere hepimizin ihtiyacı var.
Nasıl ihtiyacımız var abi?
Bir tarlaya gübre atmadan sağ ekim veriyor mu?
Evet.
Fındık veriyor mu? Buğday veriyor mu? Mısır veriyor mu? Yok. Onlar da bizim zamanında kucak açtık onlara gelin diye, şimdi kovmak mı gerekiyor? Müslümanlıkta böyle bir şey yok.
Mülteciler
Yanlış yaparsalar çekerler cezalarını.
Hocam bence haklı değil. Yani çünkü şimdi bunların içinde iyisi kötüsü var. Ha şimdi bunların gençlerini göndermeleri doğrudur, iyi olur yani bizim için de iyi olur. Çünkü gençleri savaşabilecek potansiyelde olduğu için.
Yani onları gönderseler iyi olur. Bir de ülkemizde bunlar geldi geleli vaka yani olumsuz olaylar bayağı artış gösterdiği için yaşları, kadınları, çocukları dursun memlekette, sıkıntı problem yok. Ama erkeklerin hepsine göndermeleri lazım bence yani.
Sıkıntı çıkarıyorlar mı sence?
Yani ben Malatya'da yaşıyorum mesela. Malatya'da mesela Suriyeli bir takım genç bayağı Türkleri baltalarla, satırlarla katlettiği haberlerde de görüldü yani. Bu yüzden bu kötü olayları engellemek için güzel söylemiş.
Bence kontrol altına alınmalı. Yani gönderilmese bile kontrol altına alınmalı.
Sığınmacılar kontrol altına. Neden?
Neden? Onların birçok erişemediği yani bizim birçok erişemediğimiz şeylere onlar erişiyor. Bu da halkın tepkisini çekiyor. En basitinden. Sabahtan akşama kadar ben bir yerde çalışıyorum. Sabahtan akşama kadar çalışmama rağmen bir şeyleri zor kazanıyorum.
Eline senin. Böyle kamera görsün.
Şu an iki tendonum kopuk.
Neden?
İşten dolayı ben hem okuyup hem çalışıyorum. Adamlar rahat rahat burada sahil kenarında nargilesini içip üstüne de para alabiliyorlar. Ha o paranın ben biliyorum Avrupa destekli olduğunu da biliyorum. Hani şey değil, okuyan bir kişiyim. Avrupa destekli olduğunu da biliyorum. Onun devletimizin desteklendiğini de biliyorum. O işte o maddiyatın Avrupa'dan geldiğini de biliyorum. Ama onların orada o kadar rahat olması bize dokunuyor.
Yani bence yani nasıl desem bir devlet adamına yakışmayan söylemler var yani. İkisi arasında da yani böyle şeylerin olmaması lazım. Daha
Siyasetçilere yakışmayan bir şey yani.
tabii evet daha düzgün konuşmalar olması lazım. Öyle düşün.
Yani böyle kapının önüne gitmeler, seni bulacağım oğlumlar falan, ne diyorsun sen buna yani?
Yani olmaması lazım böyle şeylerin. Artık biz de sıkıldık böyle durumlardan. Daha
Peki sence ülkemizdeki sığınmacılar gitmeli mi?
tabii yani. Sonuçta misafirlik yani. Bunun da bir sonu var.
Ben bir devlet büyüğünün yani kötü bir anlamdaysa, o anlamını bilmiyorum o kelimenin de, kötü bir anlamda söylemişse bu doğru bir davranış değil, doğru bir hareket değil. Ümit Özdağ'ın da göndereceğiz demesi yani neye dayanarak, eğer ki ırkçılık varsa bunun altında buna karşıyız. Ama diyorsa ki Suriye'de belli bölgeler yapıldı, biliyorsunuz bunu size. O bölgelere onları yerleştireceğiz, onlara yardımcı edeceğiz manasına söylemişse bence bu doğru bir hareket. Onun haricinde de yani istemeyip de burada duran bir Suriyeli ya da Afganlıyı göndermek yani bence çok etik bir hareket değil. Irkçılığa biraz kayıyor. Irkçılık, biz ırkçı insanlar değil. Çünkü bizim de vatandaşlarımız, Türk vatandaşlarımız şeydeler. Almanya'da olsun, Amerika'da olsun. Şimdi aynısı onlara yapılsa bizim hoşumuza gitmez.
Kendi ülkelerini benimsiyorlarsa, seviyorlarsa kendileri isteklerin doğrultusunda gidebilirler. Neden gitmesinler? Yani zorla gönderilsin diye bir durum söz konusu olmamalı bence. Her insan istediği her yerde özgürce yaşayabilmeli belli bir müddet tabii. Yani kalıcı olarak olmasa bile belli bir müddet yaşamaların
Yani zorla göndermeyelim diyorsun.
yani.
Abi ya savaş var aslında. Savaş biterse gidebilirler. Yani iki taraflı da olması lazım bu işin. Nasıl desem? Yani bir anlaşma bulmaları lazım.
Sence gitsinler mi?
Abi anlaşma bulunursa gidebilirler.
Senin fikrin.
Ya adamın idaresi yoksa dursun burada, niye geçsin? Ama gidesi varsa giderler.
Kendi isteklerine bağlı diyorsun.
Ha.
Dursunlar, bir problem yok mu sence?
Yo, benim için ne program olacak? Kendi isteklerine bağlı. Süleyman Soylu gönderiyor mu?
Yok, Ümit Özdağ gönderiyor.
Ha. Kılıçdaroğlu gönderiyor.
Sen kimi savunuyorsun?
Hı? Ben Tayyip'i savunuyorum.
O da bugün açıklama yaptı, göndermeyeceğiz dedi.
Öyle mi? Göndermezse göndermez.
Gitmeli.
Neden?
Kendi ülkesine gitsin. Burada şimdi tamam harbe giremeyip de gelenlere aman ama burada 25-30 yaşına gitsin, devletinde savaşsın. Burada gelip bizim şeyimizi bozmasın.
Şimdi şöyle bir şey. Dönüp bir baksınlar bakalım. O zamanları kim Soros'la beraberdi de onlar kendileri biliyorlar ya onu. Etrafta başka bir şey aramalarına gerek yok. Gerçi ben o partide değilim. Ama gelip baksınlar bir kendileri dönsünler. Arkalarına baksınlar. Kimin olduğu, kimin ne orada olduğu görükür.
Kim Soros çocuğu diye baksınlar mı diyorsun?
Baksınlar. Daha başka bir şey demeyeyim.
Peki sence Zafer Partisi iktidara gelince mültecileri göndereceğiz dedi. Sen ne diyorsun bu konuya? Mülteciler gitmeli mi?
Ya mutlaka gitmeli ama gönderebilirim. O kadar bilgim olmaz.
Abi hiçbir şey diyemiyorum vallahi ama hiç de güvenmiyorum yani.
Kime güvenmiyorsun?
Süleyman Soylu'ya.
Neden?
Sevmiyorum abi.
Niye sevmiyorsun Süleyman Soylu'yu?
Sevmiyorum abi ya. Genel olarak millet sevmiyor. Ben de sevmiyorum yani. Bir bilgim yok ama sevmiyorum abi.
Peki sence mülteciler gitmeli mi?
Gitmeli abi.
Niye?
Ne bileyim abi, onlar buradayken çok daha takıyor. Sanki biz kendi ülkemizde ilgimiz değil. Onlara ne bileyim yani daha önem gösteriyorlar, ediyorlar. Bilmiyorum yani o için.
AK Parti gidici kısaca, daha başka bir şey yorum yok.
Sence mülteciler gitmeli mi?
Mülteci herhalde gitmeli.
Niye abi?
Niye? Niyesi mi var yani? Şimdi bizim nüfusumuz veya bizim şu anki gıdamız, şeyimiz yetiyor mu?
Zaten bize yetmiyor, onlar gitsin diyorsun.
Bu kadar basit.
Şimdi Suriyeliler genelde değil mi?
Yani ülkemizdeki sığınmacılar.
Sığınmacılar, evet. Şimdi bunların bir kısmı burada Türkiye'nin isteğiyle kaldılar. Hatta bunlar için yeni pirket bina yapıldı. Başbakan bizim Cumhurbaşkanımız bunları burada barındıracağız diyor. Ama bunlar nasıl çalışlar, nasıl yer, ne içer, parayı nereden alır, devletten mi alır? Bunun bir şeysi yok.
CHP'li değil mi bu adam göndeririz diyen?
Yok, İYİ Parti'den ayrıldı, Zafer Partisi'ni kurdu.
Ha. Şimdi onlar boldan konuşuyorlar. Yani iktidar olursa onların ne yapacağı belli değil. Yani konuşuyorlar. Sonra mültecilerin Türkiye'de insanlara zarar da var, faydası var. Sokakta kavga ediyorlar. Bizim insanlarımıza saldırıyorlar. Yani gerçek. Kaçak olanlar da var. Bir türlü bulunamıyor. Milyonlarca mülteci var. Ha vallahi bunun çözümü şu andaki başımızdaki insanların halletmesi lazım. Yani muhalefetin yapması, yani biz şunu yaparız, bunu yaparız. O gelince, ama ben ondan geleceğini zannetmiyorum. Cumhurbaşkanımız dış güce karşı Türkiye'yi mükemmel bir müdafaa ediyor.